Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam Mehmet Zihni Efendi'nin kaleme aldığı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde Hac kitabı Kitabul Hac'ta Umre, Umre başlıklı bölümü okuyoruz. Umre, ihram, tavaf ve say ile vücut ve tıraş veya taksir, yani saçın tıraşı veya kısaltılması ile hitam, yani hitam bulan bir hac, yani bunlarla saçın kısa, tıraşı ve kısaltılmasıyla sona eren ve bunları içeren haccı asgaridir. Yani en küçük hac anlamında haccı asgaridir. İhram şarttır. Yani haccın şartıdır. Tavafın muazzamı, tavafın muazzamı yani dört şart, şavtı, yani tavafın dört tanesi rükün, mazası geri kalanı vaciptir. İhram haccın şartıdır. Tavafın muazzamı yani dört, dört şavtı çoğunluğu rükündür. Ondan sonrası e, vaciptir. Yine ihramsız umre olmadığı gibi rükün bedeli, rükün bedeli dahi olamaz. Yani dört şav, tavafın bedel, bedeli karşılığı bile olamaz. Vacip terk olunursa ondan dem yani kurban bedel olunur. Yani vacip olan şey de terk olunursa onda e, kurban kesilmesi ona bedel, e, kurban kesmesi de onun bedeli olur. Evet, hac başlıklı bölümlerde umre konusunu işlemeye başka bir sohbette devam etmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.